Arkadaşlar ikinci derece denklemlerde simetrik kök arkadaşlar. Şimdi simetrik kök iki kökte şu arkadaşlar konumuz. Ax kare artı bx artı c eşit 0 denkleminde simetrik iki kök varsa, yani soruda kökler simetriktir, simetrik iki kök var diyorsa x1 eşittir eksi x ne olacak? Eksi x2 arkadaşlar. Simetrik demek arkadaşlar y ekseni göre birbirinin simetri, yani yansıması olarak alacağız arkadaşlar. Diğeri ne oldu? Negatif oldu. O zaman burada kökler toplamı ne oluyor arkadaşlar? X1 artı x2 eşittir 0. Eğer kökler toplamı 0 ise eksi b bölü a 0. Yani b eşittir 0. Yani b eşit 0 ise arkadaşlar ne oluyor? X'li terim olmayacak. Yani b eşit 0 olmalı. A ile C de arkadaşlar zıt işaretli olmalıdır. Evet, soruyu çözüyoruz. Mx kare eksi m kare eksi mx eksi 1 eşit 0 denklemini sağlayan x değerleri simetrik iki kök olduğuna göre bu denklemin kökler çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar simetrik iki kök sağlayan değerler simetrik iki kökse x1 eşittir eksi x2, yani x1 artı x2 eşittir 0. Yani kökler toplamı 0. O zaman b eşittir 0 olacak. B'miz x'in katsayısı arkadaşlar. Bakın bu b. O zaman burası 0 olacak arkadaşlar. B eşit 0 için m kare eksi m eşittir 0 diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne diyorum başka? M parantezini aldım buraya arkadaşlar. M eksi 1 eşittir 0. Buradan ya m eşittir 1 veya m eşittir arkadaşlar. Burada 0 eşittir 1. Ya m 0 olacak ya m eşittir 1 olacak arkadaşlar. Şimdi m 0 değerini buraya yazarsam arkadaşlar bakın m eşittir 0 için yerine yazdığım zaman burası gitti arkadaşlar. 0 çarpı x kare eksi 0 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Bunlar gitti arkadaşlar. Eksi 1 eşittir 0. Demek ki bu değil arkadaşlar. Sağlamıyor. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. M eşittir 1. 1 yazdığım zaman arkadaşlar x kare eksi burası gitti arkadaşlar. Eksi 1 eşittir 0. Karşıya atıyorum arkadaşlar. X kare eşittir 1 oldu. Buradan da x eşittir 1 ve x eşittir Eksi 1 geldi arkadaşlar. Bakın kökleri ne buldum arkadaşlar? 1 ve eksi 1 buldum arkadaşlar. Kökler çarpımı soruyor bana. Zaten aslında denklemde de kökler çarpımı buraya veriyordu arkadaşlar. Yani x1 çarpı x2 eşittir c bölü a. C'miz arkadaşlar ne arkadaşlar? Eksi 1. A'yı bilmiyorduk. A'yı da 1 bulduk arkadaşlar. Buradan da eksi 1 gelmiş oluyor. Onun için bir m'i bulmamız lazım arkadaşlar. M 1 olduğu zaman da kökler çarpımı ne oluyor arkadaşlar? Eksi 1 olmuş oluyor. Evet. Mx kare eksi m eksi 2x eksi 3m eksi 2 eşit 0. Denklemin kökleri simetrik olduğuna göre. Denklemin kökleri simetrikse x1 artı x2 eşittir 0. Yani arkadaşlar x1 eşittir eksi neydi? X2 idi. Kökler toplamı 0'dı. Kökler toplamı 0 olduğu için b eşit 0. B eşit 0 ise arkadaşlar b'miz burası. Buranın 0 olması lazım. M eksi 2 eşit 0. Buradan m eşittir 2. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Denklemde geliyorum. Yerine yazıyorum. Ne oldu? 2x kare. Burası 0 olduğu için gitti arkadaşlar. 2 yazdığım zaman eksi 6. Burası eksi 6, eksi 2. Eksi 8 eşittir 0 oldu arkadaşlar. Yani kökleri isterse buradan kökleri de bulabiliyorum. Ben zaten ne istemişti arkadaşlar? M'i istemişti. M eşittir 2 olarak buldum. Ve bununla bu A ile C zıt işaretli. Evet, zıt işaretli. Evet arkadaşlar. Demek ki M değerimiz doğru bir değer olmuş oldu arkadaşlar. İkinci derece denklemleri bitirdik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.